Bitemez derdim dertlerime. Kendimi birçok çıkmazın içinde bulurdum. Sonu ne zaman gelir diye düşünürdüm hep. O kadar senemi vermişim ki boşuna insanlara. Dönüp her geriye baktığımda pişmanlık görüyorum. Yüreğimi her yokladığımda acısını hissediyorum.
Esti seher yeli
Silindi sanma sakın gözyaşlarımı. Sadece gizlemesini öğrendim zamanla.
kömür,
Sorgulamaz oldum eskisi gibi bazı şeyleri. Boşuna hesap, kitap yapmayı da bıraktım.
ne çal
Akışına bıraktım her şeyi.
kemen
Sus ettim yaralarıma, sus ettim acılarına. Dur dedim hayallerime, dur dedim isteyip de ulaşamadıklarıma.
kemen
Vazgeçmeyi öğrendim işte. Kabullenmesini öğrendiğim gibi.
vakti geçti ne
Kanlı bir veda gibi uzaklaştım umutlarımdan ben.
kemen
Sonu belli olan bu savaşın mücadelesinden kaçtım ben. O kadar yorulmuştum ki dost sillesinden, sevdiğim bir yüzü daha karşıma alma ihtimalinden kaçtım ben. Sevmekten korktum sanma sakın. Yıkılan hayallerimin altında kaldım ben, altında. Sus ettim heveslerime, sus ettim içimde kalanlara. Dur dedim, dur dedim canımı yakanlara. Dur dedim gönlümün deliliğine. Kaderimle yaşamasını öğrendim ben. Aldanma sakın tebessümlerime benim. Hayatımdaki gibi her şey gibi.
sana de
Onlar da yapmacık, onlar da yalan. Sizlere her gülüşümde gizlenen yüzümdeki çizgilerdir bana miras kalan.
etim
Herkes beni mutlu sanır kendi köşemde. Oysa ben o duyguyu unutalı çok oldu be, çok oldu.
ceylanı,
Sus ettim mutluluklarıma, sus ettim muradıma.
yarim
Dur dedim artık geçmişime, yol verdim ümitli yarınlara.
yarim gitti
Ben kaderimle yaşamasını öğrendim. Sizin olsun aşklar, sizin olsun sevmeler, kalmalar, gitmeler. Ben yalnızlığıma da alıştım.
yarim gitti,
Ben böyle iyiyim be. Vallahi ben böyle iyiyim. Böyle iyiyim.
yaş döküp de ardı.